Bir sezon bitiyor. Önemli bir başarı elde ediyorsunuz. Şampiyonluk elde ediyorsunuz. Geçen sene iki kupayla bitirdik. Ama tabii ki onun aslında tatili bittiğinde o iki kupanın da artık çok fazla konuşulmayacağı, yeni sezonun konuşulacağı, bizlerin en iyi şekilde yeni sezona hazır olacağımız bir dönem bizi tekrar burada buluşturdu. O yüzden oyuncularımla birlikte tabii ki bir önceki senenin özgüveni üzerimizde, bu çok önemli. Camia üzerindeki özgüven çok önemli. Çok önemli bir şekilde transfere başladık. Yine kadromuza önemli oyuncular katıyoruz. Bunlar çok önemli ama geçen senenin bittiğini, bu sene de yeni bir hikayenin bizi beklediğini çok iyi bir şekilde biliyoruz. Yani hedefimiz tekrar şampiyon olmak, tekrar şampiyonluğu yakalamak. Şampiyonlar Ligi'nde önemli başarı elde etmek. Şampiyonlar Ligi de bizim için çok önemli, çok değerli ve gerçekten Galatasaray taraftarı bunun için çok heyecanlı. Biz de heyecanlıyız. Ve çalışmalarımız devam ediyor. Cuma günü başladık. Bugün milli oyuncularımız bize katıldı. Bize katılmayan Şallay'ın bir ailevi durumu vardı. O yüzden ekstra bir gün izin istedi benden. O gelmeyecek. Davinson'a biraz daha izin verdik. O da çok yoğun bir tempodan çıktı. Uzak bir yerden geliyor. O da 15'inde beraber olacak. Yine aynı şekilde Morata'ya izin verdik. O da yine yoğun bir şekilde bir milli maç oynamıştı. Ondan sonra o da 15'inde aramıza katılacak. Onun dışında da Sané'yi yine biliyorsunuz Kulüpler Şampiyonası'na gitti. Oradan Amerika'dan dönüşü, tatile başlaması ayın birini ikisini buldu. Bir 3 hafta o da tatil yapıp 24'ünde bizle antrenmanlara başlayacak. Programımız belli, kamp programımız belli. Hazırlık maçlarına oynayacağız. En iyi şekilde hazır olmak istiyoruz. Yani bu senenin güzel yanı bence geçen seneye göre oyuncularımız daha çok tatil yaptı, daha çok dinlendiler ve şimdi çalışma zamanı, iyi bir şekilde hazırlanacaklar. Geçen sene bu tatil süresi çok daha kısaydı. Biliyorsunuz ön elemeler vardı. Bu sene bu sorunumuz yok. İyi dinlendiler ve en iyi şekilde hazırlanıp sezona başlayacağız. Dediğim gibi burada iyi bir şekilde başladık. Kendi tesisimizde hazırlanıyoruz. Bunun en büyük nedenlerinden biri tabii ki tesis şartlarımızın çok iyi olması. Hem antrenman sahalarımızın hem fitness'ımızın, spamızın aynı şekilde yani yenilenmeleri için oyuncularımıza verebileceğimiz tüm imkanlar var. Yani böyle bir yere tabii ki antrenman yapmaya gitsek belki çok büyük bir paralar öderdik. Kendi tesisimizdeyiz. Bunu kullanıyoruz. Ve buradan sonra da bir Avusturya'da 4 günlük 2 tane maç kampımız var. Yine devamında 2 tane maçımız var. Biliyorsunuz Cumartesi Ümraniyespor'la oynayacağız. Daha sonra da ayın 8'i veya 9'u tam program belli değil. İlk hafta maçımızı oynayacağız. Dediğim gibi Arkada yazıyor. Hedef 26. Hedef 26 için hepimiz hazırız. Şöyle yani Zaniolo ile ilgili tabii ki ben de okuyorum. Siz de bununla ilgili paylaşım yapıyorsunuz. Bizim oyuncumuz bir kere. Ve çok değerli bir oyuncu, çok özel bir oyuncu. Biliyorsunuz bize ilk şampiyonluk yaşadığımız sene devre arası transfer döneminde katılmıştı. Ve benim de çok beğendiğim İtalya milli takımın oyuncularından biri. Çok değerli bir oyuncu. Bundan önceki iki sene özellikle kendi de özellikle hem Premier Lig, geçen sene İtalya Ligi, yani iki senede de özellikle kendi isteğiyle buradan biraz ayrıldığını ve kiralanmalar, satın alma opsiyonlarıyla gittiğini biliyoruz. O yüzden yani bizim oyuncumuz ve geldiğinden beri de iyi çalışıyor. Burada tabii ki yabancılık çekmiyor, bizi tanıyor, biz onu tanıyoruz. Ve yani sezonun tabii ki yani futbolda sadece Zaniolo için bunu diyemem ama bütün oyuncularımız için tabii ki çok bu dönem çok transfer dönemi, dinamik bir dönem. Kime ne teklif gelecek, kime nasıl bir teklif gelecek veya gelmeyecek hiçbir şeyi bilemiyoruz. O yüzden şu an bünyemizde olan bütün oyuncular bizim oyuncumuz. Burada tek sıkıntımız, yani birçok oyuncu için bunu söyleyebilirim, yabancı sayımız. Yani yabancı sayımızı nasıl ayarlayacağız? Özellikle biliyorsunuz iki tane de 2002 yaş yılı ve üstü oyuncu kadromuzda bulundurmamız gerekiyor. Eğer 12 artı 2'ye gidersek. O yüzden yani şu andaki yaş grubu içerisinde, elimizde bulunan yaş grubu içerisinde 12 tane yabancı elimizde olacak. Burada da bütün oyuncularımızı değerlendireceğiz ama Zaniolo geldiğinden beri iyi çalışıyor. Hazırlık maçlarında da onu göreceğiz, onu kullanacağız. Dediğim gibi çok önemli bir oyuncu ve çıkış yapmak isteyen bir oyuncu. Bence en önemli şeylerden biri bu. Yani kendi seviyesinin belki çok daha altında son iki seneyi geçirdi. O yüzden çıkış yapmak isteyen bir oyuncu. Burada da iyi çalışıp bizle birlikte sezona hazırlanacak. Biz de dediğim gibi bütün oyuncularımızla ilgili kararımızı da hazırlık maçlarından sonra da vereceğiz. Yani Avrupa'daki takımların bile çok üstünde belki bir hücum hattımız vardı. Burada tabii ki yönetim kurulumuza, başkanımıza teşekkür etmemiz gerekiyor. Bu kadar önemli oyuncuları buraya getirdikleri için, Galatasaray taraftarına bu kadar önemli oyuncular seyrettirdikleri için. Bu da gösteriyor ki tabii bu sene de Sané gibi çok önemli bir isim geldi. Yine hücum hattında yer alabilecek. Bu da gösteriyor ki Galatasaray takımının hedefleri çok büyük. Taraftarının özellikle beklentisini her zaman karşılamak için büyük bir çaba sarf ediliyor. Osimhen'le başlayayım. Osimhen bu çaba sarf edilen oyunculardan biri. Bununla ilgili Sayın Abdullah Kavukçu biliyorsunuz görüşmeler için İtalya'ya gitti. Şu anda orada elinden geleni yapmaya çalışıyor. Galatasaray olarak yapmaya çalışıyoruz. Burada tabii ki Osimhen'in de Galatasaray'ı istemesi, biz de devam etmek istemesi çok önemli. O sevindiğimiz şeylerden biri.
İnşallah bu transfer en kısa zamanda biter. Onun yanında tabii ki Icardi gibi çok özel ve Galatasaray özellikle son 3 yıla baktığımızda çok önemli bir damga vurdu. Türk futbolu için çok önemli bir gerçekten yani marka değeri oldu. Sadece saha içi değil, saha dışında da insanların çok sevdiği ve inanılmaz ilgi duyduğu bir oyuncu. Tabii ki bizim için de çok değerli takım kaptanlarımızdan biri ve kötü bir sakatlık geçirdi. Uzun bir süre oldu. Eskiden biraz daha bu sakatlıklardan, özellikle çapraz bağ sakatlıklarından dönüşler biraz daha kısa olabiliyordu ama son yıllara baktığımızda biraz daha bu işte daha garantiye gidip yani oyuncunun tekrar sakatlanmaması çok önemli. O yüzden yani onu koruyarak bir kere gideceğiz. Tedavi ve koşularına başladı. Yavaş yavaş takımın içerisine adapte etmeye çalışacağız ama dediğim gibi yani fiziksel olarak da çok güçlü hale getirmemiz gerekiyor ki tekrar bir sakatlık yaşamasın. O yüzden Mauro'nun dönüşü, burada bizle beraber olması gerçekten bu anlamda çok önemli. Ve Morata'ya gelince dediğiniz gibi onunla ilgili de tabii ki teklifler var. O da özel santrafor. Yani zaten santrafor bulmak zaten dünyada çok zor biliyorsunuz. Yani Avrupa'da da bu sıkıntıyı birçok kulüp yaşıyor. O yüzden biz böyle 3 tane santrafor bulmuşken tabii ki hep onları değerlendirmek istiyoruz. Morata'ya da ilgiler var ama şu anda tabii ki biz ilk isteğimiz onun da bizle devam etmesi, yeni sezona bizle birlikte olması. Hakan tabii ki her teknik adamın isteyeceği bir oyuncu yani ve şu anda Avrupa'da da orta sahaları olarak en değerli oyunculardan biri. Son 3 senede 2 tane Şampiyonlar Ligi finali oynayan takımın çok önemli bir oyuncusu. Yani ne kadar büyük oyuncu olduğunu, ne kadar iyi insan olduğunu ve ben tabii ki çok eski tanıdığım, yani 16 yaşından beri bildiğim bir oyuncu. Tabii ki oyuncu olarak çok büyük bir oyuncu. Bence hani Galatasaray'a olan sevgisi de bence bu anlamda inanılmaz büyük. Bu da bizi çok tabii ki mutlu ediyor. Ama şu anda oynadığı bir takım var ve o takımın da tabii ki böyle bir transferde her zaman büyük bir beklentisi oluyor. Bunun nedenlerinden biri tabii ki yani o seviyede bir oyuncuyu siz takımınızdan gönderdiğinizde aynı seviyede bir oyuncuya çok büyük bir para harcamanız gerekiyor. Inter'in de tabii ki bu anlamda bir beklentisi olacaktır. Bu gayet normal. Biz de şöyle açıkçası şöyle planlıyoruz tabii ki. Yani aciliyeti olan bölgelerimiz veya oyuncularımız, bu da demin Osimhen'den bahsettik. Yine Başka mevkilerde de alternatiflerimiz, yani aciliyeti olan yerlerimiz var. Kale için demin söylediğim gibi özellikle Günay gibi çok iyi bir kaleciye sahibiz bir kere. O yüzden içimiz çok rahat. Ama bir yandan da hep daha önce de söyledim, yine Günay'la yarışacak iki kulvarda da hem Türkiye Ligi, Türkiye Kupası ve Avrupa'yı da ikiye ayırdığımızda Avrupa'da da bize gerçekten önemli katkılar verebilecek. Her bölgede çok önemli isimler istiyoruz. Kalede de bu şekilde. Yani Günay'ın performansı çok önemli, çok değerli. Geçen sene bunu çok net bir şekilde gösterdi. O yüzden bu anlamda çok mutluyuz. Onun burada olması, bizle birlikte olması çok mutluluk veriyor bize. Ama bir yandan yine kaleci arayışlarımız da bu anlamda devam ediyor. Yani tabii ki planlamalar oluyor. Önceden konuştuğumuz, düşündüğümüz, istediğimiz oyuncular oluyor. Ama biliyorsunuz tabii ki bir kulübün oyuncusunu almak kolay olmuyor. Yani bir kulüple bu görüşmeye götürmek zorundasınız. Free oyuncularda tabii ki bu biraz daha kolay oluyor. Oyuncu tarafını hallettiğiniz anda kadronuza katma şansınız oluyor. O yüzden yani Hakan'da da aynı şekilde yani tabii ki her takım ister ama yani Galatasaray'ın şu andaki bütçe anlamında bütçemizi en çok nerede kullanacağız diye düşündüğümüzde tabii ki burada Osimhen'in şu andaki transferi bizim için biraz önem kazanıyor ve devamında da bu kadro yapılanması için gerekli hamleleri yapacağız ama demin de söylediğim gibi Hakan da çok önemli bir takımın oyuncusu ve o takımın oyuncusu olduğu için oraya da saygı duymak gerekiyor. Oranın yönetimine de saygı duymak gerekiyor. O yüzden yani söyleyeceğim bizim için özellikle bu tür oyuncuları kadromuza katmak çok önemli. Ama hem kendi bütçelerimiz hem rakibin diğer takımın beklentileri ne olacak bunu tam olarak bilemiyoruz. O yüzden bu tür önemli oyuncularda çok yüksek fiyatlar tabii ki çıkabiliyor. O yüzden bu konuda da yani şu anda bir girişimimiz olmadı açıkçası. Şöyle ben yani birçok röportajımda da bunu söyledim. Hep konuşurken de bunu söylüyorum. Yani belki son 2 seneye baktığımızda tabii ilk sene şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'ne ön elemeden 3 tane ön elemeye geçerek katıldık. Ve Şampiyonlar Ligi performansımız çok iyiydi. Özellikle iyi takımlara karşı çok iyi işler çıkarttık. Yani burada belki bizim için geçen sene de aynı şekilde belki Tottenham maçını koyduğumuzda oynadığımız belki en güçlü takıma karşı en güçlü oyunu oynamak belki en büyük sıkıntılarımızdan biri kendimizden belki aşağıda gördüğümüz ve kafa olarak hazırlanamadığımız, bazen de kadro olarak eksik yakalandığımız yerlerde Avrupa'dan elenmemizdi. O yüzden bu sene Şampiyonlar Ligi yine çok iyi takımlara karşı oynayacağız. Burada yapacağımız 8 tane İlk grup maçı var biliyorsunuz. İlk 36'lı grupta 8 tane maç oynayacağız. Burada çok daha güçlü takımlarla oynayacağız. Yani bu konsantrasyonumuz, isteğimiz, yani bu takımlara karşı çok güçlü bir şekilde gösterdik. Yine bunu göstereceğiz. Hedefimiz tabii ki Avrupa'da da taraftarımızın yüzünü güldürebilmek. Yani şu çok önemli bence. Tabii ki hep kazanmak, hep başarılı olmak istiyorsunuz ama yani bir Bayern Münih maçı oynamıştık. İki tane oynadık hatta. Yani kaybettiğimiz halde belki yani oyun olarak çok mutlu olduğumuz, memnun olduğumuz yerler oldu. O yüzden yani biz bu gücü, oyun gücünü ortaya koyup kazanacağımız maçları da bu sene çok fazla göreceğimizi düşünüyorum, hayal ediyorum.